Karalar Ahmet Karagöz serasındayız. Eylül'ün ortaları dikim yapılmış bir seramız bu sera. Fidanlarımız açıktan getirilmiş fidanlar. Açıktan gelen fidanlar belli bir süre duraklar. Atağa kalkması için iyi bir gübreleme yapılması lazım. Ondan sonrasında da sıkıntı olmaz. Görüldüğü gibi bitkilerimizin kütür genişliği çok iyi. Kök gelişimi çok çok iyi. Zaten şimdilikten bile beş altı metre yüksekliğe çıkmış durumda borular. Kökler tüm bitkilerimizde gayet güzel. Fidan da dahil olmak üzere ta buralardan gözükebiliyor. Zaten onun bitkiye yansıması da ortada. Ta karşılara kadar aynı kalitede. Çok iyi fidan gelimi var. Fidan geliminin ne anlama geldiğini defalarca söyledik. Yine söyleyelim. Sağlıklı bir bitki, sağlıklı bir kök sisteminin bitkide en iyi göstergelerinden birisidir. Fidanın çok olması. Aynen bunun gibi. Bitkimiz şu haliyle bile doğuma hazır durumda. Gövde yapısı olarak, kütür dediğimiz kısım olarak bitki buna hazır durumda. Daha birinci yıl olmasına nazaran bitkilerimizde gelişme ortada. Çok rahat bir şekilde seneye bu bitkilerin boyu bu sekiz dokuz metre, dokuz metrenin üzerinde bir yüksekliğe sahip seramızın üst kısmına değer. Artık buradan gelecek olan dağları da siz tahmin edin. Biz sadece işimizi yapıyoruz. Kalaycı tarım farkıyla o büyük dalları da burada sizlere gösterme şansını yakalayacağız inşallah. Köklerimiz burada. Evet.
Müthiş bir gelişme. Her şey planladığımız şekilde devam ediyor. Kökler buralarda, burada.